yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın doksan dokuzuncu yıl dönümü dolayısıyla hazırlanan kutlama programı çerçevesinde bugün çelenk koyma töreni düzenlendi. Törende Ordu Valiliği ve Ordu Büyükşehir Belediyesi çelenkleri Atatürk Anıtı'na sunuldu. Atatürk Anıtı'ndaki tören, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla son buldu.
Başta Gazi Mustafa Kemal olmak üzere aziz şehitlerimizi anmak üzere düzenlenen çelenk sunma töreni programını arz ediyorum. Çelenklerin sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı. Valilik çelengi ve aziz şehitlerimizin manevi huzurlarında saygı duruşuna, devamında İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum. Yaşasın hür ulusum, soylu gencim benliğim. Yaşasın şanlı ordum, sarsılmaz güvenliğim. Ersin doksan dokuz yılım nice mutlu çağlara, örnek olsun cihana, devletim düzenliyim. Sayın Valim, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla düzenlenen çelenk sunma töreni sona ermiştir. Arz ederim.
Başçavuş Hamdi Korkmaz. Sağ ol.